Merhaba, Ramazan ayını uğurlarken çok şükür bir bayram heyecanı daha yaşadık. Ee, malum bayramlar çocuklar için çok önemli. Biz de elimizden geldiği kadar onlara bayram heyecanı yaşatmaya çalışıyoruz. Önceki senelerde, e, şeker paketleri için, e, özel gidip malzeme alıp hazırlıyordum. E, bu sene evde ne varsa onunla hazırladım. Sizlere de fikir olsun diye paylaşmak istedim. Evde hediye paketlerim vardı. Onları, e, bu şekilde kullanarak kendi keselerimi, yani şeker keselerimi kendim oluşturdum. İçlerine de çocukların sevdiği çikolatalar, şekerler, e, siz artık hani ne alırsanız balondur, küçük hediyelerdir, onları koyabilirsiniz. Ben çift taraflı bantla yaptım ama, e, tabii ki böyle bir, e, malzemeniz yoksa uhuyla da yapıştırıcıyla da, e, bu keseleri yapabilirsiniz. Hem yapımı çok kolay hem de maliyetsiz. Ee, ben dediğim gibi, e, hediye paketinden yaptım ama siz evlerinizde varsa fon kağıdıyla veya el işi kağıtlarıyla, e, ya da hiç olmadı A dört kağıdı, düz beyaz bir A dört kağıdıyla bile yapıp üzerine stickerlar yapıştırabilir, resim çizebilir, e, gülen suratlar yapabilirsiniz. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. İnanın paketi aldıklarında ve o paketi açarken çocukların yüzündeki, e, o sevinci görmeye gerçekten değer. E, onları da sevindirmiş olursunuz. Ne diyebilirim ki? Şeker tadında bayramlarınız olsun.
Evet, keselerimiz hazır. Şimdi çocuklar için hazırladığımız sürprizleri keselerimize yerleştireceğiz. Kızların çok sevdiği, e, çizim defterlerini koyacağım. Üstündekileri evalarla ben kendim yapmıştım. E, ajandanın üzerine yapıştırdım. Onlar için oyuncaklar almıştım, istedikleri oyuncaklardan. Ve, e, şeker keselerini de paketimizin içine yerleştireceğiz. Böylelikle bayramı hatırladıklarında hep yüzlerinde bir tebessüm olacak. Mutlulukla hatırlayacaklar. Daha önce hazırladığımız bayram, e, hazırlık videolarını da izleyebilir. Orada, oralardan da fikir alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup videomuzu da beğenirseniz bizi çok memnun edersiniz.